Ay karanlık Maviye Maviye çalar gözlerin Yangın mavisine Rüzgarda asi Körsem Senden gayrısına yoksam Bozuksam Can benim düşmenim Elleri nesi hadi gel İkten aç Yılandan çıplak Vurgun ve bela Gelip durmuşsam kapına Var mı ki doymazlığım? İlle de ille Sevmelerim Sevmelerim gibisi Oturmuş yazıcılar Fermanım yazar Ne olur gel Ay karanlık Dört yanım puç zubası Dost yüzlü Dost gülücüklü Cigaramdan yanar Alnım öperler Suskun, hayın, çıyansı Dört yanım puştulası. Dönerim, dönerim çıkmaz. En değilim gecede ölesim tutmuş. Etme, gel. Ay karanlık.